Arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen arkadaşlar şurada abone ol butonu çıkacak. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar buradan bir videoma girip buradan bu videoma like atın arkadaşlar. Evet. Bunları yaparsanız arkadaşlar size bu Roblox grubum Roblox'ta arkadaş ekleyeceğim arkadaşlar. Söz veriyorum. Ve arkadaşlar şu profilden beni followlamayı unutmayın arkadaşlar. Şurada follow diyecek. Oradan beni followlamayı unutmayın arkadaşlar. O zaman haydi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkamdan da gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün ne oynuyoruz? Bu oyunu tanımışsınızdır, tanımayanlar var. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Flee the Facility oynuyoruz arkadaşlar. Yani bugün katilden kaçacağız. Bu oyun nasıl arkadaşlar? Bu oyun biri birini şey seçiyor. Buradan map seçiyorsunuz. Arkadaşlar birini katil seçiyor oyun. Ondan sonra o katil bize vurup şey, yani nasıl desem, bizi dondurup öldürüyor. Yani nasıl anlatsam, bir şöyle uzun bir küpün içine koyuyor ve dondurup öldürüyor arkadaşlar. Oyunun amacı bu. Ve arkadaşlar şimdi hemen bir oyun başlasın. Biz hemen gidelim oyunumuza. Şu anda kayıtta değil mi abi? Aynen kayıttaymış arkadaşlar. Bu arada videoya başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de beni followlamayı unutmayın profilimden. Evet. Şu önümden çıkarsa sevinirim. Oha, ağacın içinden geçtim. Vay be. La önümü göremiyorum. Vallahi önümü göremiyorum. Burada yanam. Yanarım ben burada. Bakın bunun gibi şeylerin içine koyuyor bizi arkadaşlar. Ondan sonra dondurup öldürüyor. Bir zaman içinde ölüyoruz. Evet. Ne var? Bir şey yok ki abi bu. Bu map'e niye geldiniz siz ya? Şuna bakın arkadaşlar. Bu ne? Labirent. Labirentte sıkıştım, bana yardım edin. Hemen polisi, itfaiyeyi aramamız lazım. Burada kaldım ben. E kaldım ben burada.
Üstünü de göremiyorum. Abi ne yapacağız biz burada? Bir şey yok ki burada. Önümü göremiyorum. Onu kurtarmamız lazım arkadaşımızı. Aha buldum. Evet. Evet. Hackliyoruz bilgisayarı. Hemen. Şöyle. Evet hadi. Abi hadi. Abi hayır ya. Abi olmuyor ya. Ya abi başlayacağım şimdi oyununa da. Of. Oha. Ne haber dostum? Abi neresi burası lan? Önümü göremedim bir an. Burada saklanılır, burada iyi saklanılır. Allah geldi geldi. Geldi bana vuracak. Abi hayır hayır. Öldürme. Senin var ya ben ne yaparım biliyor musun? Yapma. Yapma. Abi bana gelecek. Hayır. Hayır. Hayır abi. Gelemeyeceksin. Gelemeyeceksin. Kalkacak karakterim benim. Hadi kalk canım, hadi hadi. Hadi abi hadi. Hayır. Abi hayır. C T R L, C T R L. Abi kaç. Oha zor kaçtım. Oğlum vallahi zor kaçtım. Katili göremiyoruz mu şuradan? Evet buraya beni hapsedecekti. Lan. Cam nerede? Aynen buradaymış. Lan he burası. Lan. Abi hadi aç şurayı. Lan geliyor. Abi. Bugün bizi bırakmayacak bu. Bak. Bak abi hala peşimizde. Lan lan oğlum. Abi. Abi ben senin var ya abi. Oha ya. Oha ya. Of. Sıkıldım arkadaşlar ya. Bak. Ben de seni öldüreceğim katil olduğumda. Abi çık ya. Çık istemiyorum. Abi beni kurtarın. Öleceğim. <laughs> Adamın dibisin. Sen adamın dibisin. Hayır, hayır. Abi kurtar beni. Abi sen bittin ha. Çok gülme. Lan öleceğim, öleceğim, kurtar. Abi sen sen bittin. Abi hayır. Bağırttırmayın beni. Kurtar beni. Adamın dibisin. Adamın dibisin sen. Sen adamın dibisin abi. Ben seni takip edeceğim. Neredesin lan? Oğlum adam <laughs> nereye gitti? Oha, adam nerede lan? Adam nerede oğlum? Adam nerede? Oh, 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 abi abi abi. Gidiyorduk, az kalsın. Paçayı sıyırdık. Şöyle. Lan kurtarmış. Biri kurtarmıştır bence. Aynen. E biz ne yapacağız? Bu haritada ne var ya? Seni takip ediyorum ben. Lan oğlum adam nereye gitti? Abi ne oluyor ya? Neredesin? Abi. Lan korkuyorum. Aha. Aha. Aha vallahi gittik. Lan oğlum. <laughs> Eğil bakayım. Abi orada onu kurtarmam lazım. Hayır şuraya çık işte. Çık dedim. Abi şuraya çık da kurtaracağım. Lütfen. Lütfen abi. Aha çıktım. Vallahi çıktım abi. Nerede o? Lan buraya mı çıkmışım ben? Abi sinir etme ya. O of Allah Allah. Lan. Lan ne yapacağım? Aha açılmış. Hemen gitmem lazım arkadaşlar. Abi koş. Koş. Aç çabuk aç. Çabuk aç. Saklan. Eğil. Shift'le mi eğiliyoruz? Abi geliyor geliyor geliyor. Sana inanmıyorum. Ne yapacağım?
Abi kaç. Kaç. Nerede? Çabuk kaç. Ve arkadaşlar biz de çıkacağız. Hadi hayırlısı. Ve evet çıktık arkadaşlar. Kazandık. Evet kazandık. Ne kadarsa ne kadar dakika olmuş video şey yapalı. Bayağı bir dakika olmuş abi. Ve sen beni öldüremedin. Görürsün sen. Birazdan ben olursam ben de seni öyle vuracağım. Hem de lan. He, kapı oradaymış. Hup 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 hup. Hup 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 hup. Aynen. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Evet, bir tur daha oynayalım. Aynen bir tur daha oynayalım. Dişlerin çok parlıyor kardeş. O bak git. <laughs> Evet. <clears throat> Buradan çıkalım abi. Ağacın üstüne çıkalım. Ve buradan eğil abi. Görmesin peki. Allah düşüyorum. Abi, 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 abi. Abi. Para verirmişim bana abi. Abi nerede, nereye gittin? Abi ya, abi. Yes. İşte ben oldum katil. Artık onları öldürme zamanı. Arkadaşlar artık böyle konuşacağım videoda. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet gidiyoruz. Abi nereden eğilemiyordum doğru ya. Bu kapıyı açalım hemen. Çabuk açıl. Evet. Şansımıza biz katil olduk. Ve nereye gitmiş bunlar? Sen beni kurtarmıştın. Ben sana vurmayacağım. Sen beni kurtarmıştın. Ben sana vurmayacağım dedim. Ah. Bacağım ağrıdı yürümekten. Nerede bunlar? Hızdan bir yaş. Ah, hiçbir şeyi yakalayamayacağım. Onları da yakalayamayacağım. Bu oyunun yürümesine gıcık oluyorum. Bu oyunun yürümesine gıcık oluyorum ben. Evet, burada biri var. Abi hayır. Ve burada biri var.
O bu ne? Bu ne? Aa, buradan mı çıkmış? Ana. Ne yapacağız oğlum? Ana ne yapacağız? Saniye geçiyor. on üç dakika kaldı. Bu video çok uzayacak galiba. İnşallah onu yapamamıştır. Yapamamış. Ne düşünsem bakayım? Abi çok göz kamaştırıcı ya. Sinir oldum. Burada biri var mı? Yokmuş. Ben de heveslenmiştim hemen. Ne yapacağız? Hiç kimse yok. Nerede bunlar ya? Nerede dedim? Bunlar yok ki. Abi nerede bunlar ya? Of, sıkıldım. Nerede bunlar? Bulmak istiyorum artık. Birini vurmak istiyorum. Lütfen bana gelin, size bir şey yapmayacağım. Size bir şey yapmayacağım. Neredesiniz? Neredesiniz? Gelin buraya, size bir şey yapmayacağım. Siz benim hayatımı kurtarmıştınız. Sana bir şey yapmayacağım. Neredesin? O çocuk nerede ya? Hiçbir yerde yok. Sinir oldum iyice. Abi yok ya bunlar ya. Ne yapıyor ya? Nerede ya bunlar? Abi yok ya. Of ya. Oyunu kaybedeceğim galiba. Evet, burada da kimse yok. Burada da kimse yok ya. Nerede ya? Tüyü aç. Burada da kimse yok. Orada şeyi yanlış yapmış. Orada galiba. Neredesin? Burada mısın? Evet, ne yapacağız burada? E, Q'ya mı basacağız? Gel buraya, bana takıldın. Dur dedim sana. Dur dedim, çabuk.
Çabuk gel buraya, seni götürmem lazım. Aa, kaçtı. Hemen götürmem lazım. Alınmıyor, ip alınmıyor. Evet, götüreceğim seni. Gel buraya. Senin bilgisayar çok kaşıyor galiba. Gel buraya canım. Evet. Şimdi buraya hiç kimse gelemez artık. Burada kimseler var mı? Burada kimseler yok. Şimdi artık gelemezsiniz. Neredesin? Neredesin? Gel buraya çabuk. Seni de götüreceğim. Sen bittin sen. Onu kurtarmayacaktın. Beni kurtaracaksın. Gel bakayım buraya. Görüyorum seni burada ha. Sakın kaçayım deme. Nereye gideceğiz? Hayır. Kaçtı. Gıcık. Kaçtı. Hayır, onu kurtaramazsın. Ben izin vermiyorum. Gıcık, seni öldüreceğim. Görüyorsun sen. Pis. Neredesin? Kurtardı onu. Neden kurtarıyorsun sen? Görüyorsunuz siz. Gel buraya çabuk. Gel buraya. Senin kaçman yok. Kaçamayacaksın benden. Gel buraya dedim. Gel buraya. Gel. Gel buraya sen de. Şimdi artık seni hiç kimse kurtaramaz. Gördün bak nasıl oraya gittin, gördün mü? Video on yedi dakika olmuş ya. Hayır. Oyuna geri dönmem lazım. Ne oldu buna?
Ne oldu ya? Of. Keşke açmasaydım seni. Görürsün sen. Of ya, ne oldu? Neredesin? Kaçtı. Senin yüzünden hep. Öleceksiniz. Görürsünüz siz. Siz öleceksiniz. Gelin buraya. Hay çabuk gelin dedim. Piggy'den kaçış. Çabuk gelin dedim. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Çok uzun bir video yapmak istemiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya yirmi like gelirse arkadaşlar istediğinizi yapacağım. Bu sefer istediğinizi yapacağım. Cidden istediğinizi yapacağım arkadaşlar. Bu videoya otuz yirmi like gelsin, yapacağım arkadaşlar. Ve kanalımdaki abone yirmi beş abone olsun, öyle yapacağım istediklerinizi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Pain.